Değerlendiriyoruz, geçinebiliyor muyuz?
Vallahi haho diyoruz. Sevinçten haho diyoruz.
Sorumlusu kim bu Haho demenin abla?
Sorumlusu mu? Allah başımızdan eksik etmesin. Tez günde sahiplerine, geçmişlerine kavuştursun onları. Amin. Tez günde kavuştursun, sorumlusu onlardır. Kim olabilir?
Oy verdin mi abla hiç daha önce bu sorumluya?
Hayır.
Peki erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Oyumu hepsine veririm. Hepsine veririm. Hiçbirinin kalbini kırmam. Hepsine veririm.
Eşit bir şekilde diyorsun.
Aynen hepsine veririm. Ben de böyle yapıyorum zaten.
Hepsine verirsek ama bu şekilde devam edebilir bu hükümet.
E çünkü sağ olsun şu arkadaki sürüler oldukça biz bu ülkede bu şekilde gideceğiz. Başımıza bir çoban getireceğiz. O çoban giden çobandan daha beter olacak ya da daha iyi olacak. Ama bizi bu duruma getirenin Allah bin türlü belasını versin. yirmi beş sene çalıştım. Köpek gibi. Hakaretlerini duydum. Kaza geçirdim. Ölümlere gittim geldim. Sakat kaldım. Bana verdiği para inşallah onun kefen parası olur. Başka da bir şey demiyorum yani.
Peki bu şartlar altında ço- çocukların, torunların gelecekleri ne olacak abla?
Vallahi ona fal baktıracağız. Artık falda ne çıkarsa. Yani
Falda yurt dışı gözüküyor.
yurt dışı mı gözüküyor? E inşallah.
Ben baktım o fala çünkü abla.
Baktın mı? <laughs> Ay, neresi görünüyor? Vallahi bizi kimse kabul etmez ki.
Avrupa.
Oo. Hemen gidelim o zaman. Hemen gidelim. Bizi çok kabul ederler. Çok gideriz. Orayı bırak, memlekete gidemiyoruz. Nasıl gideceğiz? Memlekete gidemiyoruz. Yol parası ne kadar olmuş?
Teşekkür ettik abla, çok sağ ol. Abi ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz?
Rica ederim.
Sıkıntı var mı?
Tek kelime söyleyeyim mi? Berbat.
Sorumlusu kim abi?
Bizi yönetenler.
Oy verdin bu yönetenle daha önce.
Allah göstermesin. Hiç nasip olmadı.
Peki abi erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin? Var mı aklına bir isim?
Bizim köyün muhtarına veririm. Bunlardan daha iyi yönetir. Bizim köyün muhtarı bile bunlardan iyi yönetir.
Nasıl abi, emekli miyiz? Ne haldeyiz? Geçinebiliyor muyuz?
Emekliyim, emekliyim.
Geçinebiliyor muyuz? Ay sonunu getirebiliyor muyuz?
Kardeşim geçinmek var, geçinmek var. Bir ekmek yemek var, kuru karın doyurmak var. Şurada millete sor, büftek, pirzola, antrikotu kaç kişi biliyor?
O nedir dayı?
Biftek, büftek, pirzola, kaç kişi var?
O, o nedir yani, o nedir?
İşte bak yani.
O nedir? Ben onun ismini hiç bilmiyorum.
Yoksa geçinmek, karın doyurmaksa doyurursun bir şekilde. Çöpten bile ekmek alır, o, o geçinmek değil yani.
Aynen öyle.
Standart var, bir standart var. Dünya standardı var, Avrupa standardı var.
Nasıl abi, Avrupa'nın emeklisi burada şimdi geziyor, geliyor turist olarak.
Avrupa'nın emeklisiyle tanıştığım var.
Sen nereye gidebiliyorsun?
iki bin beş yüz euro alıyor. iki bin beş yüz euro ne eder? kırk bin liranın üstünde para eder değil mi? Bak iki bin beş yüz lira, iki bin euro, beş yüz euro, kırk beş bin lira maaş alıyor Avrupa'nın şeyi, emeklisi, sıradan bir emeklisi. Bizim emeklilerimiz de yeni yeni işte yedi sekiz bin lira falan almaya başladı. Alsa, alsa.
Nereden dayı? Nereden? Nereden? Ben bin dört yüz yetmiş dokuz lirayla başladım.
İşte neyse. Ya ben tartışmaya niyetim yok. Yani ben birinci derece memurdan bahsediyorum.
bin dört yüz yetmiş dokuz liradan başladı. Yeni iki bin beş yüz lira oldu.
Tamam yani ben üst tavanı diyorum.
sekiz bin lira kim alıyor abi ya?
En yüksek tavanı söylüyor abi.
Tavanı söylüyorum ben.
O demir yollarında çalışan olur belki. Demir yolunda çalışan.
Başka sorunuz var mı?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Allah Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin abi, dua et inşallah. Allah razı olsun. Abi soralım, ekonomi sorusu nasıl değerlendiriyoruz?
Sağ olun, ben konuşayım ya.
Yakışıklı sana soralım.
Ekonomiyi kötüleyemez çünkü onun belli zaten rengi ama ekonomi kötü. Yani geçinmek çok zor. Her gün fiyatlar değişiyor. Yetişemiyoruz fiyatlara. Aldığımız maaşların mesela asgari ücretin falan yükselmesini istemiyor hiç kimse. Sadece alım gücünün artırılmasını istiyor. Fiyatların düşürülmesini istiyoruz. Onun dışında yani
Ya bugün ekonomiden hariç bir de şu var yani. Bugün A yüz bire girdim sabah. Kola var bir buçuk litre on iki T L yazıyor. Baktım almış eline etiketi, bir tane çalışan değiştiriyor. on yedi elli yaptı. Dedim bu ne oldu da neye zam geldi?
Her gün değişiyor.
Niye bunu dedim değiştiriyorsun dedim. Bir cevap vermedi. Yani bu şey biz, bizim kendimizde de var.
Neden denetlenmiyor peki abi?
Gerçekten.
Kimin denetlemesi lazım? Kurban olayım abi, söyle bize bilelim.
Biz görüyoruz işte ama devlet mercileri görmüyor maalesef.
Neden görmüyor abi? Neden denetlemiyor? Başına çökmüyor.
Denetleme yok işte o yüzden.
Arada bir yapıyorlar, bir gösteriş yapıyorlar.
Aynen.
Bir yerlere gösteriyorlar. Sonra bir tane.
yok, kestikleri cezalar zaten onlara yeterli değil ki, ödül gibi oluyor onlara
Onlara zaten
Poşetten, poşetten çıkarıyor onu.
kesilen. Evet, kesinlikle.
onlar günde çıkarıyor onu yani.
Ha bir tane gösteriş yapıyor. Veriyor, medyaya veriyor, sonra bunu.
Bir günde yaptığı satıştan çıkarıyor o cezayı abi. Bir mağazası sadece.
Bu havada gezenler ne?
Aynen. Kesinlikle.
Peki abi sorumlusu kim bu ekonominin, bu durumun?
Sorumlusu.
Hükümet tabii ki. Hükümet başka kim olacak? Ya da biz vatandaşların verdiğimiz yanlış tercihten dolayı biz bunun sorumlusu biraz da biziz. Artık önümüzdeki seçimlerde değiştirmezsek çocuklarımızın, hatta doğmamış çocukların haklarına girmiş oluyoruz. Lütfen insanlar bilinçlensin. En azından bu daha ileriki yaşlı insanlarımız bilinçlensin. Artık onlar da çocukların hakkını yedirmesin. Bizim çocuklarımız da hak ediyor Avrupa'daki çocuklar gibi yaşamayı.
Bence de.
Bizim istediğimiz o.
Anne.
Peki gelecekleri ne olacak abla bu, bu şu?
Ama abicim şunu söyleyeyim sana.
on sekiz yaşındaki çocuğum yurt dışına çıkma hayalleri kuruyor. Yani ülkeden hiçbir beklentisi yok.
Ben de.
Bunlar senin gençlerin abla. Neden bu hallerdeyiz?
Ailemde o kadar çok okuyan öğrenci var ki ama şu an bakıyorsun meslek yok. Yani şöyle meslek yok, atama yok. Atama olmadığı için hepsi başka işlere yönelmek zorunda.
Kendi dalında meslek yok aslında.
Evet, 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 yok.
Yani kadrolaşmalar hala var. Ee, erkek kardeşim defalarca polislik sınavlarına girdiği halde mülakattan taktılar. Giremiyor. Ne için giremiyor, neden giremiyor biz de bilmiyoruz. Ee, bunun artık önüne geçilmesi gerekiyor. Hükümetin değişmesi gerekiyor. Sadece o.
Torpil lazım, o yüzden giremiyorum.
Neden abi böyle torpil işliyor?
Torpilsiz girmek istiyoruz. Hak ettiğimizi görmek istiyoruz.
Öyle ya. Ya bu ezelden beri böyle abi.
Abla doğru dedi bak. Şimdi bu, şimdi bu evladın sonuna kadar okuyacak.
Eskiden beri değil ki abi.
Tamam bitti. En, en güzel puanı aldı. Ama öbür...
Eskiden beri böyle, şimdi değil bu. Hep torpille yani bir yere bir yere geliniyor.
Neden abi işte bu düzeni değiştirmiyoruz? Torpil düzenini.
Bundan önce de böyleydi. yirmi yıl önce de böyleydi abi, gözünü seveyim.
Ama bize vaat ettikleri de oydu.
Yapma yani.
Kadrolaşmaları değiştireceğiz, işte bunu değiştireceğiz denilip geldi. En kısa yani başörtü üzerinden yürüdüler zaten. Tamam bunlar değişti ama e, gene kendi aralarında kadrolaştılar. Bir halk ekmeğe giriyorsun, bakıyorsun ki hep kendi insanlarını koymuş. Bir yere giriyorsun kendi insanları. Benim dayım yoksa ben bir yere giremeyecek miyim?
Ya öyle.
Biz bunun değişmesini istiyoruz. Onun için on sekiz yaşındaki çocuğum şu an önümüzdeki seçimlerde oy kullanabilecek ve kesinlikle AK Parti'ye vermeyeceğini söylüyor. Ben vermiyorum zaten.
Abi sen veriyorsun galiba.
Ben veriyorum. Ben devam. Çünkü adam göremiyorum. Karşısında bir tane yok.
Neden abi?
Evet, karşı, karşısına aslında çok iyi bir adayı çıkarılması gerekiyor
Yok yani. Muhalefete hiç güvenmiyorum zaten.
Sence kim çıkarılması lazım ablam?
değişmesi için.
Muhalefete hiç güvenmiyorum abi.
Şu anda kim değişe, inanın çok kişileri takip etmiyorum ama
Kimse yok. O yüzden olmadığı için ben gene devam. Aynı AK Parti.
Kimi çıkarsalar değişir abi fikrin.
Ya yok abi yok. O yok yok
Mansur Yavaş yapamaz mı?
Ben de katılıyorum.
hiçbiri hiçbiri.
Hiçbirisi kaldıramaz.
Hiçbiri abicim hiçbiri yok.
Hiçbiri kaldıramaz. Ben de söylüyorum.
Yani Mansur Yavaş kim abi ya?
şu anda kendi aralarında da çelişkideler ki.
Ne kadar bir şeyi var, siyasi bilgisi var. Ne? Birdenbire çıktı Ankara Belediyesi var. Milliyetçi derken?
Milliyetçi de milliyetçi bizi bıraktı gitti o. Milliyetçi diyorsun da.
Kim bıraktı abi?
<laughs> Bizi bıraktı gitti.
Kendi kendi içlerinde bile diyorlar bunları Cumhurbaşkanı yaptırmayacağız diyorlar.
Milliyetçi diyoruz. Biz milliyetçiyiz.
Ekrem'le şeyi diyorlar İstanbul'la Ankara'yı kaybedemeyiz diyorlar. Bunların daha Cumhurbaşkanı adayı bile yok yani.
Milliyetçi adam
O yüzden. Onların hiçbiri bana.
Ama seçim yok abi. Seçim olursa olacak. Şimdi çıkartırsa Cumhurbaşkanı adayı kötüleme olacak abi. Karalama olacak.
Evet, kesinlikle olacak. Ya da başına bir kaza gelir, helikoptere düşer, bir şey olur.
Ya karalama, niye karalama olsun ki abi? Niye olsun yani?
milliyetçi adam hiçbir zaman davasını satmaz.
Adayını göstermesi lazım yani. Niye kara, kim karalayacak abicim?
Bahçeli davasının arkasında mı?
İşte o, o bizi biraz küstürdü o da doğru. O bizi küstürdü. Yani
Alparslan Türkeş'in oğluna e, bakanlık götürüldüğü zaman babasının kurduğu partiden ihraç edildi.
Heh.
Neden? E, ne oldu da şimdi Bahçeli kalkıp AK Parti'yi destekliyor?
küstürdü, hepimizi küstürdü.
Ne oldu yani? Ne geçti bu AK Parti'nin eline onunla ilgili ki? E, yani bu duruma geldik. Düne kadar adamın babasının kurduğu partiden ihraç ediliyor, bakanlığı kabul etti diye şimdi yan yana yürüyorlar. Hep onu destekliyorlar.
E, olabilir yani, destek olacak. Muhalefette de var. Altısı birbirini destekliyor.
Ay bu kadar zıt iki grubun bir araya gelmesini mantıksız buluyorum.
Olacak. Olmayacak değil.
Yani bunun altında başka bir şey olması lazım.
Aynen.
Teşekkür ettik abla. Çok sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi